İzaha davet edilen mükellef bir defa otuz gün içinde izah vermek durumunda, açıklama yapmak durumunda. Bu otuz gün içinde açıklamasını yaptıktan sonra değerlendirme komisyonu bu açıklamayı değerlendiriyor. Diyor ki burada vergi ziya hakikaten açıklamalar sonucunda vergi kaybı olmadığı kanaati oluşabilir değerlendirme komisyonunda. Burada zaten mükellefe deniliyor ki tamam, sizin hakkınızda bir vergi incelemesi veya takdir komisyonuna sevk durumu söz konusu değil. Vergi kaybı olmadığı kanaati bizde de oluştu şeklinde bilgilendirme yapılıyor. Diğer durumda ise otuz gün içinde vatandaştan daha önce vermediği gelir vergisi beyanlarını vermesini, vergilerini ödemesini, tabii gecikme zammı burada devreye giriyor, ödemesi isteniyor. Bir de vergi ziya cezası normalde yüz liralık bir vergi kaybı oluşmuşsa yüz liralık da vergi ziya cezası kesilir. Burada ise yüz liralık vergi ziya cezası yirmi liraya düşüyor. Yani yüzde yirmi oranında uygulanıyor. İzaha davetin avantajı da burada oluşuyor.